Çok iyi değil mi? N F T M F T yakışıyor ya. Oha. Oğlum beş buçuk K atak. Kankalar çarın itemlerini tanıtalım. Kafalık sekiz Radiant var. Göğüslük sekiz Radiant. Kolluk yedi. Donluk sekiz. Ayaklık yedi. Küpeler artı be Küpeler dual artı beş Blue Dragon Earring. Yüzükler dual artı beş Blue Dragon Earring. Relic yirmi beş var. Blue Dragon Pendant üç var. Elven Belt dört var. S S A S Anklet var. Superior Hatred Blade dokuz var. X Hatred Blade dokuz var. Ekstradan Lion Heart Defender Belt artı üç var. Bu ne ya amına? Bu ne ya? Bu ne oğlum ya? Çarda beş bin altı yüz kırk bir atak var.